Merhabalar, bu derin dalışa hoş geldiniz. Bugün tıbbın babası olarak bildiğimiz Hipokrat'ı mercek altına alıyoruz.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar oldukça zengin. Hayatı, öğretileri ve tıptaki o kalıcı izleri üzerine epey bir bilgi var.
Hı hı.
Amacımız da aslında şu, o meşhur ünvanın, hani tıbbın babası demenin ve o yeminin biraz ötesine geçmek. Hipokrat tıp dünyasını gerçekten nasıl değiştirdi, onu anlamak.
Kesinlikle.
Peki bu sizin için neden önemli? Şundan önemli. Onun ta 2500 yıl önceki fikirleri belki farkında bile değilsiniz ama bugünkü sağlık anlayışınızı, tıbbi uygulamaları etkilemeye devam ediyor.
Evet, yani işin özü aslında şu temel dönüşümde yatıyor. Tıbbı o şeyden, tanrıların gazabından, batıl inançlardan kurtarıp dikkatli gözlem ve mantığa dayalı bir alana çekmesi. Bu yani M.Ö. 5. yüzyıl Yunanistan'ı için inanılmaz derecede cesur bir adımdı. Bilimsel düşüncenin ilk kıvılcımlarından biriydi diyebiliriz.
Peki bu değişimin o dönem için ne kadar sarsıcı olduğunu biraz daha açalım mı? Yani hastalıklar ilahi ceza değil mi? Çok yaygın bir düşünce bu.
Evet, standart buydu.
Hipokrat çıkıp diyor ki hayır, mesele çevre, beslenme, yaşam tarzı gibi doğal etkenlerde. Mesela kutsal hastalık üzerine diye bir metin var, orada epilepsiyi anlatıyor.
Evet, o çok önemli.
O zaman tanrısal sanılan bir hastalık, onun bile beyindeki doğal nedenlerden kaynaklandığını savunuyor. Bu yani yerleşik inançlara düpedüz bir meydan okumaydı resmen.
Aynen öyle. Bu sadece tıbbi değil, felsefi bir devrimdi aslında. Hekimleri artık sadece dua etmeye değil, hastayı gerçekten incelemeye yöneltti.
Gözlem yani.
Gözlem, işte ateşine bak, solunumuna bak, hastanın dışkısı, idrarı, bunları sistemli bir şekilde gözlemlemeyi ve kaydetmeyi bir nevi zorunlu kıldı.
Hı hı.
Bugün klinik gözlem dediğimiz şeyin temelleri işte tam burada atıldı. Çünkü mantık basit. Eğer hastalık doğalsa onu anlamanın yolu belirtilerini okumaktan geçiyordu.
Gelelim şu meşhur dört hümor teorisine. Kan, balgam, sarı safra, kara safra. Bugün kulağa oldukça garip geliyor değil mi?
Evet, garip geliyor ama
O dönemdeki işlevi neydi tam olarak?
şöyle düşünelim. Bilimsel açıdan evet günümüzde geçerliliği yok ama humoral teori o dönem için devrimci bir çerçeveydi.
Bir sistem yani.
Aynen bir sistem, hastalığı keyfi veya ilahi güçlere bağlamak yerine vücut içindeki dengelerle, daha doğrusu dengesizliklerle açıklamaya çalıştı.
Anladım.
Bu dört sıvının yani humorun dengesizliği hastalıkları yaratıyor diye düşündüler. Bu da semptomları sınıflandırmak ve tedavileri işte diyet, kan alma, egzersiz gibi bir mantığa oturtmak için kullanıldı.
Ne kadar süre etkili oldu bu?
Yaklaşık 2000 yıl boyunca Batı tıbbına yön verdi. Yanlış bir modeldi belki ama ilk kez sistematik bir model sunuyordu.
Yani sadece hastalığa değil, bütün bir sisteme, insana bakıyorlardı. Bu bütüncül bakış açısı da önemli sanırım.
Kesinlikle.
Sadece semptom değil, hasta, çevresi, alışkanlıkları. Kaynaklar Hipokrat'ın Trakya, Mısır gibi yerlere seyahat ettiğini, Demokritos gibi filozoflarla görüştüğünü de söylüyor. Bu etkileşimler de bu geniş bakış açısını beslemiş olmalı, değil mi?
Kuşkusuz özellikle havalar, sular ve yerler üzerine diye bir eseri var. Doğrudan çevresel faktörlerin sağlık üzerindeki etkisini ele alır. Bu, yani günümüzdeki halk sağlığı ve hatta fonksiyonel tıp yaklaşımlarının çok erken bir habercisi gibi.
İlginç.
Tedavi felsefesi de büyük ölçüde şuna dayanıyordu. Doğanın kendi kendini iyileştirme gücü. Hani vis medicatrix natura denir ya.
Evet, duymuştum.
Hekimin görevi bu doğal sürece böyle çok müdahale etmekten çok onu desteklemekti. Yiyeceğin ilacın, ilacın yiyeceğin olsun sözü de aslında tam bu felsefeyi yansıtıyor.
Bir de elimizde devasa bir metinler bütünü var, Hipokrat Külliyatı. Bunların hepsini Hipokrat mı yazdı yoksa?
Yok, bu neredeyse kesin. Yani hepsini onun yazmadığı kesin gibi. Külliyat, muhtemelen Hipokrat'ın kurduğu Kos Okulu ve onun takipçileri tarafından yüzyıllar içinde oluşturulmuş bir derleme aslında.
Anladım, bir okul geleneği yani.
Aynen. Tek bir kişinin tutarlı görüşlerinden ziyade bir ekolün, bir geleneğin ürünü. İçinde farklı, hatta bazen çelişkili görüşlerin olması da normal. Bu da o dönemin entelektüel canlılığını, tartışma kültürünü gösteriyor bence.
Ve tabii ki belki de en bilinen mirası, Hipokrat Yemini. Önce zarar verme. Bu ilke bugün bile tıbbın temel taşı adeta.
Evet, yemin hekimlik mesleğinin etik pusulası gibi bir şey. Temelde dört ana ilkeyi vurguluyor. Hastaya yarar sağlama yani beneficence, öncelikle zarar vermeme, non-maleficence, hasta mahremiyetine saygı, gizlilik yani ve bir de bu sanatı, bilgiyi sonraki nesillere aktarma sorumluluğu.
Hı. Günümüzde Cenevre Bildirgesi gibi modern versiyonları var tabii ama bu etik çekirdek hala geçerli. Bu bir yasal metinden çok daha çok mesleki kimliği ve vicdani sorumluluğu şekillendiren kişisel bir bağlılık andı aslında. Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra şöyle bir toparlarsak, 2500 yıl önceki bu figürün bugünkü tıp pratiği ve sizin sağlık anlayışınız için somut mirası nedir? Ne kaldı bize?
Şöyle söyleyeyim, spesifik teorileri, mesela o hümoral teori, evet tarih sahnesinden silindi ama Hipokrat'ın yaklaşımı hala capcanlı.
Yaklaşımı derken?
Yani hastalığın doğaüstü değil, doğal nedenleri olduğunu savunması.
Teşhis için dikkatli gözlem ve mantıksal çıkarımı temel alması, hekimler için yüksek etik standartlar belirlemesi ve hastaya bütüncül bakış açısı. Bunlar iyi hekimliğin zamansız ilkeleri.
Evet, doğru.
Ayrıca semptom, tanı, travma gibi bugün hala kullandığımız birçok tıbbi terim de o dönemden miras kaldı. Fikirleri İbn Sina gibi İslam alimleri aracılığıyla yaşadı, Rönesans'ı etkiledi ve sonuçta modern tıbbın temellerini attı diyebiliriz.
Gerçekten de inanılmaz bir etki. Yani sihirden akla geçiş, gözlem ve etik vurgusu, bütüncül yaklaşım, külliyatın o kolektif doğası ve tabii ölümsüz yemin, Hipokrat'ın mirasını ana hatlarıyla ele aldık sanırım.
Evet ve daha geniş bir perspektiften bakarsak, Hipokrat sadece tıbbın değil, aslında kanıta dayalı düşünme biçiminin ve etik sorumluluk anlayışının da öncülerindendi.
İşte size üzerine düşünebileceğiniz son bir nokta bırakalım o zaman. Tıpta bugün yapay zeka gibi baş döndürücü teknolojik gelişmeler yaşanıyor, değil mi?
Evet, inanılmaz bir hızla.
Peki, bu yeni çağda Hipokrat'ın o temel ilkeleri, özellikle o meşhur önce zarar verme ve hekimliğin insani boyutu nasıl ayakta kalacak? Nasıl yeniden yorumlanacak? Belki de en çok buna kafa yormamız gerekiyor.